Arkadaşlar merhaba. Geçici restoratif dolguyu anlatacağım. Yani kavit. Kliniğimizde kullandığımız marka Filart'ın kaviti. Arkadaşlar kavit öncelikle nedir? Bunu öğrenelim. Arkadaşlar kavit geçici bir dolgu görevi görür. Belli bir süre hastanın diş içerisinde kalır. Daha sonra hekim bu dolguyu frez yoluyla çıkarır. Sonrasında daimi dolgusunu yapar. Kavitler genel olarak kanal tedavisi sonrasında kullanılır. Kanal tedavisi sonrasında kullanılan kavit gerçek daimi dolgu yapılmadan önce de kaldırılır. Yumuşak yapılıdır ve tükürükle beraber zamanla ağız içerisinde bir miktar sertleşir. Şimdi arkadaşlar ben size örnek olması için böyle kırıma gidecek olan bir ölçü getirdim. Kırıma gidecek ölçü nedir? İçerisindeki ölçü postları bize lazım olur. Bunların çöpe gitmemesi adına biz bu ölçüleri kırıyoruz. Hastanın tüm tedavisi bittikten sonra kırıyoruz. Bu parçaları alıyoruz. Sonra bu model çöp oluyor. Sizin için ben dişin içerisine birazcık freze girdim. Bir boşluk oluşturdum. Şöyle düşünelim. Hekimimiz kanal tedavisi yaptı. Kavite açık. Biz burayı geçici restoratif dolguyla dolduracağız. Kavitimizi koyacağız. Arkadaşlar kavite ne kadar büyükse bizim de ona göre hemen göz ucuyla bakıp düşünüp ona göre kavit vermemiz gerekiyor. Nasıl veriyoruz? Bir ağız spatülümüz var. Ağız spatülünü bilmeyenler için şu şekilde gösteriyorum. Ya böyle kaşık şeklinde alıp sonrasında elimizde düzenleyip de verebiliriz. Ama ben bu şekilde almayı tercih ediyorum. Şimdi kavitemizin boyutu bu arkadaşlar. Şimdi bir miktar alıyorum. Hesap etmem lazım ve kavit nasıl uzatılır? Elimizde şöyle uzatıyoruz. Şu şekilde. Neden bunu yapıyorum? Çünkü tam kaviteye oturması için. Eğer bunu böyle buradan aldığım gibi şu şekilde uzatırsam hekimin bununla mücadele etmesi gerekir. Kaviteye yerleştirmesi için. Bu yüzden bunu hemen kaviteye göre ayarlıyorum. Sanırım bir miktar daha almam gerekiyor. Malzemeler çok pahalıdır arkadaşlar. O yüzden olabildiğince israf etmemeye çalışıyoruz. Şu şekilde aldım. Bunu aldım, hazırladım. Hekime bu şekilde uzatıyorum. O da buradan aldığı gibi dişe götürebilir. Kaviteye şu şekilde bastıracak. Böyle ittire ittire. İşte bak, göz ucuyla ayarlayın arkadaşlar dedikten sonra benim ayarlayamamam. Şöyle.
Tabii ben bunu örnek olarak gösteriyorum. Kavitin mantığını anlatabilmek için. Normalde bu işlemi biz yapmıyoruz. Hekimler yapıyor. Ama nasıl yapıyor, hangi mantıkla yapıyor anlatmaya çalışıyorum. Sonra bunu böyle eliyle düzeltiyor. Fazlalıklarını alıyor. Şöyle. Evet. Geçici dolgu hazır. Hasta kapatıyor ağzını. Zaten üst çenedeki dişle birlikte kavit şekli alıyor. Oklüzyonda herhangi bir sıkıntı yaşamıyor hasta. Zaten kavitler bir zaman sonra da çöküyorlar ağız içerisinde. Genellikle endodontik bir malzemedir ama bazen farklı durumlarda da hekimler kullanabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.